Aziz Allah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah. Kampüsü Bartın merkeze 4,5 kilometre uzak. Şu anda merkezi sistem öğle ezanı okunuyor. Biz kısık sesleriz, minareleri sen ezansız bırakma Allah'ım. Bizi susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Bartın Üniversitesi'nin iki kampüs, eski kampüs, Bartın, Zonguldak ilimizin bir ilçesi iken, rektörlüğümüzün şu anda bulunduğu binanın ardında Orman Fakültesi Zonguldak Kara Elmas Üniversitesi'ne bağlı bir fakülte olarak hizmet sunarken bugün 9 fakültesiyle sürekli büyüyen, gelişen hizmet sunuyor. Karşı binada kuruluşu 2008 yılı.
14 yıl önce kuruluşundan bugüne kadar 9 fakültesiyle Bartın Meslek Yüksek Okulu'nun bulunduğu Bartın yerleşkesiyle, Kuruca Şile yerleşkesiyle şu anda sizlere sunduğumuz Bartın Ağdacı kampüsüyle Ankara'ya 280 kilometre uzaklıkta yeni kampüsü Yazıcılar Kampüsü'yle 4 yerleşkesi olan sürekli büyüyen, gelişen bir üniversite. Sene 2013 Eylül ayının için 3 adet yardımcı doçentlik kadrosu ilan edilmişti. Bu ilana hadis ana bilim dalı yardımcı doçentlik sınavına müracaatımızı yaptık. 12 Eylül'de de sınav yapıldı. Buradan şehir 4,5 kilometre uzaklıkta. En yakın sahilleri batı istikametinde 12 kilometre uzaklıkta İpkon. Yeni tünellerden 14 kilometre uzaklıkta Amasra. Çakraz 25 kilometre uzaklıkta, Mugada 25 kilometre uzaklıkta en güzel sahilleri barındıran Karadeniz'in incisi mesabesindeki ilimiz. Bizim o dönemde çalışma ofislerimiz, tarihe de bir not düşelim. Rektörlüğümüzün en alt katındaydı.
En baştaki ofis dekanımızın ofisiydi. Ortadaki ofis ise yardımcı doçentle atanmış yardımcı doçent doktor Abdülmecit Karaaslan ve yardımcı doçent doktor Yunus Abdurrahimoğlu hocamızla ortak kullanıyorduk. Yardımcı doçent doktor Yunus Abdurrahimoğlu hocamız dekan yardımcısı olunca odası ayrıldı. O günden bugüne fakültemiz ve üniversitemiz sürekli gelişiyor ve büyüyor. Tarihe tanıklık ediyoruz. O günden bugüne kadar sürekli gelişen, büyüyen iki yerleşkesi ile merkezdeki ve bağda ayrıca Ulus ve Kuruca Şile yerleşkeleriyle sürekli büyüyen, gelişen bir kurum. Selam, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimizi arz ediyoruz. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bartın Ağdacı Kampüsü kardeşiniz Doçent Doktor Erdoğan Köycü. Bartın Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi öğretim üyesi. Kalın sağlıcakla.